Sıfatlarla ve edatlarla anlam kuvvetlendirilebilir. Zarflarla da yapılabilir. Çalışkan, bu bir sıfattır. Bu sıfatın anlamı çeşitli şekillerle kuvvetlendirilir. Örneğin gibi edatıyla. Arı gibi çalışkan. Arı gibi çalışkan çocuk derken sadece çalışkan çocuktan daha fazla pekiştirilmiş bir benzetme yoluyla gibi edatıyla pekiştirilmiş ve pekiştirilmiş sıfat olarak karşımıza çıkmıştır. Güzel. Dikkat edin, tek başına bu şekilde kullanılır. Güzel vatan. Ama bunun başına yine bir edatla cennet kadar güzel şeklinde kullanılırsa anlam daha bir pekiştirilmiştir. Mesela verimli topraklar çok başka bir zarftır. Çok verimli topraklar ise zarfla pekiştirilmiş bir sıfattır. Pekiştirme sıfatları ile de anlam kuvvetlendirilebilir. Bir sıfatın ilk iki sesine, daha doğrusu ünlüyle olan kısmına kadar M P R S ünsüzlerinden biri eklenip oluşan hecenin o sıfatın başına getirilmesiyle oluşur. Ünlüyle başlayan sıfatlarda ilk ünlüye M P R S ünsüzlerinden biri eklenir. Sarı sayfalar. Dikkat edin, ilk olarak ünlüyle olan kısma kadarını alıyoruz. Araya M P R S'den uygun olan bir tanesini getiriyoruz ki burada uygun olanı P'dir. Sapsarı sayfalar şeklinde onu pekiştirmiş haline getiriyoruz. Kırmızı, kıpkırmızı, temiz, tertemiz, uzun, upuzun gibi. Bu kurala uymayan pekiştirme sıfatları da vardır. Burada eğer uymuyorsa özellikle P, P biçiminde gelir. Buna da dikkat edelim ve özellikle bu da bir soru tarzıdır. Şıklardan dört tanesinde M P R S'den bir tanesi verilir. Bir tanesinde ise P, P ünsüzüyle pekiştirilmiş bir sıfat verilir ve farklı olan bulmanızı istenir. Dikkat edin, sapasağlam, yapayalnız P, P biçiminde gelmiş. Çırılçıplak, bu da biraz daha değişik. Çepeçevre şeklinde pekiştirilmiş. Tekrar yoluyla da anlam kuvvetlendirilebilir. Pekiştirme yapmanın bir yolu da budur. Tekrar yoluyla. Tekrar eden kelimeler arasında mi soru eki de getirilebilir. Doğru dürüst bir iş. Boylu poslu bir adam. Az buz para değil. Dikkat edin, tekrar biçiminde ikileme yoluyla yapılmış pekiştirme. Yüce yüce yaylalar. Mini mini eller. Tatlı tatlı diller. Araya mi soru edatı da getirilebilir dedik. Tatlı mı tatlı diller, sevimli mi sevimli bir yüz, sıcak mı sıcak bir hava gibi. İkinci olarak pekiştirmenin zıttı olarak anlam daralması. Sıfatların anlamlarında bazı eklerden yararlanarak kısma, daraltma veya küçültme yapılabilir. Bunun için cik, c, cek, imsi, imtirak gibi ekler kullanılır. Geniş bir oda.
Bir şekilde anlamın daraltılmış hali şu şekildedir. Genişçe bir oda. Yani tam olarak geniş değil de genişe yakın anlamında anlamı biraz daraltılmış C eki sayesinde. Küçük çocuk, küçükçe bir çocuk. Yine aynı şekilde C ekiyle anlam küçültülmüş, daraltılmış. Tatlı elma, tatlımsı bir elma. Bir şekilde tatlıdan biraz daha az. Az tatlı olarak imsi ekiyle anlamda daralma olmuş. Cik eki küçüklük, azlık anlamı taşıyan sıfatlara getirilir ve aşırılık anlamı katabilir. Kısa kol, eğer dikkat ederseniz kısa sözcüğün daha da kısa anlamına yapmak istiyorsak kısacık kol, kısalıkta aşırılık anlamı katmış. İnce ip, incecik ip, biraz daha anlam değiştiriliyor, daha ince hale getiriliyor. Az ekmek, azıcık ekmek. Burada dikkat edin, azlık anlamı taşıyan sıfatlara getiriliyor ve onları daha da aşırı olduğu anlamını katıyor. Sıfatlarda derecelendirilmesi veya sıfatlarda karşılaştırma diye de geçer. Aynı özelliklere sahip olan varlıkları karşılaştırarak o özelliğe hangisinin daha çok sahip olduğunu göstermek için sıfatların başına en, çok, pek gibi zarflar getirilir. En kuvvetli millet. Burada dikkat edin, kuvvetli sıfattır. En sözcüğü bir şekilde karşılaştırma yapılmıştır ve zarftır. Dürüst insanlar sıfattır. Dürüst, daha dürüst derken bir şekilde diğerleriyle bahsedilen insan arasında karşılaştırma yapılıyor. Çalışkan işçi derken çalışkan sıfatı, pek çalışkan derken bir şekilde onun derecelendirilmesi arttırılıyor. Ve geçtik yapı bakımından sıfatlara. Yapı bakımından genel olarak sözcüklerin basit, türemiş ve birleşik olmak üzere üçe ayrıldığını söylemiştik. Sıfatlar da diğer tüm sözcükler gibi basit, türemiş ve birleşik olarak üçe ayrılır. İlk olarak basit sıfatlar. Herhangi bir yapım eki almamış ve başka bir kelimeyle birleşmemiş sıfatlardır. Kara gün, kırmızı gül, bol yemek, iri taş, iyi insan, son yolculuk, dost ülke, düz çizgi gibi. Dikkat ederseniz altı çizili olan sıfatlar herhangi bir şekilde yapım ekiyle al, yapım eki almamış, başka herhangi bir sözcükle birleşmemiş kök halindeki sıfatlar. İkinci olarak türemiş sıfatlar. İsim ya da fiil köklerine veya gövdelerine getirilen isim yapım ekleriyle oluşturulmuş sıfatlardır. Kiralık ev. Dikkat ederseniz kira ismine lık eki getirilmiş ve sıfat yapılmıştır. Yıllık izin, tuzlu su, Aydınlı Hasan. Aynı şekilde dikkat edin. Yıl, tuz ve aydın sözcüklerine çeşitli yapım ekleri gelmiş. Lık, lı, li ve tekrar lı eki gelmiş ve sıfat olmuş. İşsiz adamlar, Ölü balık, ölmekten ölü, sütten sütçü kadın, yarından yarınki maç, genişten genişçe bir oda, büyükten büyük büyücek bir ev, ekşiden ekşimsi veya ekşimtırak erik, kısadan kısacık kol, inceden incecik ip, çalışmak fiilinden çalışkan öğrenci, su sözcüğünden susuz yaz gibi. Üçüncü olarak birleşik sıfatlar. Yapısında birden fazla kelime barındıran sıfatlardır. Kül yutmaz öğretmen, miras yedi gençler, boş boğaz insanlar, boğazına düşkün adam, bir takım sorunlar, cana yakın çocuk. Dikkat ederseniz sıfat muhakkak birden fazla sözcükten oluşmaktadır. Birleşik sıfatlar ikiye ayrılır. İlk olarak kaynaşmış birleşik sıfat. Anlamca kaynaşmış sıfatlardır. Birden fazla kelimenin sözlük anlamlarından az ya da çok uzaklaşarak aralarına ek ya da kelime girmeyecek şekilde birleşerek oluşturdukları sıfatlardır. Can ciğer dost. Dikkat ederseniz anlamlarında değişme var. Vatansever sanatçı, pis boğaz çocuk, miras yedi gençler, kahverengi elbise, eş sesli kelimeler, birkaç adam, herhangi bir öğretmen, biraz zaman, bir takım elbiseler. İkinci olarak kurallı birleşik sıfatlar. Kurallı birleşik sıfatlar çok çeşitli bakımlardan oluşturulurlar. Sıfat tamlamasının üstüne li yapım eki getirilerek. Büyük yapraklı ağaçlar. Dikkat ederseniz büyük yaprak kendi başına bir sıfat tamlamasıdır. Buna lı eki getiriliyor ve ağaç isminin sıfatı oluyor. Dost bakışlı insanlar derken yine aynı şekilde dost bakış bir sıfat tamlamasıdır. Lı ekiyle kurallı birleşik sıfat oluşturulmuştur. Kısa boy bir sıfat tamlamasıdır. Lı eki gelmiş ve kısa boylu asker olarak asker isminin sıfatı olmuş. Büyük kapı sıfat tamlamasıdır. Büyük kapılı bina derken kurallı birleşik sıfat oluşturulmuştur. Kırık cam sıfat tamlamasıdır. L eki gelmiş ve kırık camlı ev şeklinde ev isminin sıfatı olmuş. Biraz daha değişik olarak sıfat tamlaması üstüne lik eki getirilebilir. Yarım gün derken sıfat tamlaması, yarım günlük mesai derken lik eki gelerek sıfat tamlaması, başka bir sıfat tamlaması oluşturulmuş. Üç kuruş asıl sayı sıfatıyla oluşturulmuş bir sıfat tamlaması. Üç kuruşluk iş derken kurallı birleşik sıfat oluşturulmuş.
Bir diğer değişik kurallı birleşik yapma yolumuz ismin üstüne bir iyelik eki ve sıfat getirilmesiyle olur. Bu sıfat tamlamasının yer değiştirilmesi şekliyle de söylenebilir. Örneğin salonu büyük bir ev. Buradaki asli sıfat tamlaması büyük salondur. Yer değiştiriyor, salonun üstüne iyelik eki getiriliyor ve salonu büyük ev şeklinde karşımıza çıkıyor. Düşük çene, dikkat edin, düşük çene tamlamamız bu. Yer değiştiriyor, çeneye iyelik eki getiriliyor ve çenesi düşük şeklinde kurallı birleşik sıfat oluşturuluyor. Uzun saç sıfat tamlamamız, saçı uzun bebek şeklinde yer değiştirilip isme iyelik eki getiriliyor ve kurallı birleşik sıfat oluşturuluyor. Soluk renk sıfat tamlamamız, yer değiştirmiş, renk ismine iyelik eki gelmiş ve kumaş isminin kurallı birleşik sıfatı oluşturulmuş. Ve son olarak kurallı birleşik sıfat yapmanın bir diğer yolu takısız isim tamlamasının üstüne li eki getirmektir. Taş duvar, bu bir takısız isim tamlamasıdır. Buna lı eki getiriliyor. Taş duvarlı ev şeklinde bir kurallı birleşik sıfat oluşturuluyor. Aslan yürek takısız isim tamlamasıdır. Aslan yürekli şeklinde kurallı birleşik sıfat oluşturuluyor. Demir kapı yine aynı şekilde takısız isim tamlamasıdır. Demir kapılı bahçe derken demir kapılı kurallı birleşik sıfat olarak oluşturulmuştur.